İsterseniz. Şimdi şey yapmadan önce bu yan bir yama nasıl yapılır ona bakacağız. Arkadaşlar şurada bir şey var. Yaklaşıyorum şöyle. Budak var. Gördük değil mi çocuklar? Şimdi bu budak pek hoş göze hoş gelmiyor. Kimileri sever tabii ki, ayrı mesele. Kimileri hoşuna gider böyle şey olması. Ee, ama bu ağacın veya mobilyanın değerini düşüren bir şeydir. Bunu e, bunun yerine bunu yok edip buraya güzel bir ağaçtan, ağacın güzel bir yerinden başka bir parça alacağız, şey yapacağız. Şimdi önce şeyi yok edelim. Şöyle yaklaşalım. Buraya bir çember çizelim. Ya da e, tutkal şeyimiz var arkadaşlar. Kaçmış? elli diyelim. Ee, mesela elli milimetre çapında bir matkapla, matkapla burayı deliyoruz çocuklar. Fazla gitmiyoruz ama. Kaç milim? on diyelim. on milim, hatta yedi milim denilir. on milim de denilmez ya. yedi milim yeter ya. beş milim, yedi milim. Evet. Gördüğünüz gibi ne yaptık? yedi milimlik bir deldik. Daha fazla altından çıkabilir çünkü. Ee, böyle bir tehlike var. elli milimde. Evet. Geliyoruz çocuklar. Geliyoruz. Şu ağacın aynı ağaçtan aynı kaplamaya atadım arkadaşlar. Kaplamalar aynıdır dikkat ederseniz. Buradan yine şey yapıyorum. Yine elli milimetre şöyle ya bakıyorum. Oraya benzeyen bir yerinden şöyle yapayım. elli. Hop. Böyle bir parça elde ettik mi? Ettik. Bunu grup haline getireyim ki şey yapmasın. Bunu... Evet. Böyle bir parça. Bir de şimdi şöyle bir matkabımız var. Delik deliyor. elli milimetre çapında delik deliyor. yirmi beş e, yarı çapında. E, sonra bunun tersi olan, göreceğiz şimdi. Bunun tersi olan matkaplar var. Yani ortası şey kenarından e, alıyor. Böyle bir parçayı elde ettik. Sonra bu parçayı M Enter'la M ile alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Oldu mu? Gençler. Oldu değil mi?
Oldu hocam.
Hem de güzel oldu. Şunu artık grup yapabilirim. Birbirinden ayırmasın. Grup yaptık mı artık bu şey yapar. Gördüğünüz gibi ayrı hareket eder. Grup yaptık mı? Çizimin, çizim programı. Şöylemesine bir şey. O zaman ne oldu? Şöylemesine bir şeyimiz oldu. Ne yaptı şey? Ee, budak gitti. Bu budak gitti. Şimdi budaklar ikiye ayrılır çocuklar. Bir düşer budaklar, bir kaynamış budaklar. Düşer budaklar özellikle e, Köknar ağacında çok yaygın bulunur. Mesela bir dönem bundan on yıl önce, siz bilmezsiniz, on yıl önce e, eskitme mobilya çok modaydı. Eskitme mobilya, o budaklı, şeyli, yakarak yakma mobilya ya da özellikle bahçe mobilyalarında falan çok kullanılıyordu ama çok tabii bu geçici bir süre. Çünkü köknar ağacı pek sağlıklı bir ağaç değildir. Genellikle ambalaj sandığı yapımında veya işte iç ağaç yapımında e, kullanılır. Bir dönem modaydı. Onun için o budaklar seviliyordu ama artık budak aslında e, şey yapılmaz. Şimdi bunun bir de renderını alalım arkadaşlar. Render alalım. Yani fotoğrafik görüntüsünü alayım şöyle. Fotoğraf olarak alayım. Şöyle ortaya alayım. Şöyle bakın şu solda da şu çaydanlık var. Görüyor musunuz? Şimdi de çaydanlıktır. E, AutoCAD'de de render şeyi çaydanlıktır. AutoCAD'iniz varsa açın, render yazın komut satırına, e, size render alır. Render alıyorum. Bakalım. Şimdi render çıkacak. Neden çıkmadı? Ha, şimdi çıktı. Şöyle getireyim. Ee, şu. Gördük mü arkadaşlar? Bakın render alıyor. Bakın yavaş yavaş gidiyor. Görüyor musun? Karıncalamalar yok olup gidiyor. Gördük mü çocuklar? Şimdi bu fotoğraftır. Görüyor musunuz? Bu fotoğraf. Ve şurası da bizim şeyimizin yeri.
Evet.
Ee, yama yaptığımız yer.
Budak.
Nasıl? Budak yok oldu değil mi?
Evet.
Ee, budak yok oldu. Tabii ki ben bunu şeyde yaptım. Ee, çizim programında yaptım ama e, üç aşağı beş yukarı nasıl olabileceği mantığını anladınız değil mi? Önce e, kötü görünen kısmı deliyoruz, boşaltıyoruz. Sonra bu boşalttığımız kısma aynısına birebir uygun bir e, parça kesip, yuvarlak parça kesip e, buraya yapıştırıyoruz. Altını üstünü temizliyoruz, fazlalıklarını temizliyoruz. Yalnız yapıştırırken bunlar şöyle bakın şu yuvarlak şuralardan hava almazsa bu çakılmaz yere. Bazen şuralarda bir çiviyle veya şeyle delik delip hafif bir şöyle bir e, batırıp burada hava çıkmasını önlemek, şey sağlamak gerekiyor. Yoksa bunu çakamayız yerine. Evet, durum bu çocuklar. Kapatıyorum şunu. Gelelim. Tekrar buraya gelelim. Ee,
Hocam ben anlamadım. Tekrar anlatabilir misiniz?
şimdi şey yapacağım. Tekrar döneceğim orada şeye. Bunlara, burada anlaşılanları aklında tut. Şöyle yapıyoruz Işıl. M diyorum.
Dinliyorum hocam.
M diyorum, kaldırıyorum. Tamam mı? Işıl. Şurada bir budağımız vardı değil mi?
Evet hocam.
Bu budağı bir matkapla, geniş elli milimetre çapında bir matkapla deldik. Ama fazla delmiyoruz. Sonra dibinden çıkarmıyoruz. Az bir şey deliyoruz. Gördün mü? beş milim deliyoruz. Komple çıkmıyor yani.
Ondan sonra getiriyoruz. Aynı boyutta bir parça hazırlıyoruz. O deldiğimiz kısım büyüklüğünde bir parça hazırlıyoruz. Böyle hazırlayan özel matkaplar var. Yani biz elimizde o yuvarlak kesip sonra düzeltmiyoruz. Bir kere de e, başka bir matkap var. Deliyoruz ve bu parçayı çıkartıyor bize. Kolay yani, çok kolay. Gene M'ye basalım. Şuradan tutayım.
Tamam hocam.
Bazen böyle şey oluyor. Ha, olmadı pardon. Olmadı. Heh. Evet. Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Tamam mı arkadaşlar? Bu birinci kısmımız. Bir de ne var? Ne gelmiştik? Şuradan ee, kaydetmeyeceğim. Şurada e, diyelim ki bunların yüzeyleri kaplama. Buralarda kırıklar vesaireler olabilir. Ha, bu mesela burada şu şeyler böyle olmaz. Ee, elyaflar böyle olmaz. Onu ne yaparız? Hemen e, tekstürden, pozisyondan temizliyor. Onu düzeltebiliriz istediğimiz gibi. Bakın, ha, ne oldu? Heh. Şimdi ne oldu çocuklar? Tekstürler daha uygun oldu şeye, değil mi? Şimdi şurada bir hat bozukluk var. Bu bozukluğu almak istiyoruz. Nasıl alıyoruz? Bakın. Şöyle bir parça hazırladık kaplamadan. M diyorum. Geliyorum buraya. Koyuyorum bunu. Tamam. Siz, siz bunu canlı hayatta yaptığınızı düşünüyorsunuz çocuklar, ona göre. Tamam. Ondan sonra tutuyorum şuradan. Çiziyorum şeyle, kalemle çiziyorum. Şuradan tutuyorum. Şuraya çiziyorum. Çeviriyorum. Buradan tutuyorum. Buraya çiziyorum. Çizdim mi? Sonra şunu yine M ile alıyorum çocuklar. Ne oldu? Yeri açıldı.
Evet.
Bir milim şey yaptım, boşalttım bunu. Tamam. Sonra tutuyorum.
Hocam.
Bunu buraya yerleştiriyorum. Bakın o parçayı temizledim. Oradaki hata gitti. Ha, şu desenleri desenleri uygun olarak buraya daha uyumlu yaparsak daha az belirgin olur. Yani göze çarpmaz. Şu anda göze çarpar. Bir render alalım bakalım nasıl çıkıyor. Hemen şunu şey yapayım. Evet. Render'ı şöyle çıkıyor. Bakın. Şeyimiz şuradaydı. Görüyor musunuz?
Görüyoruz hocam.
Hı, buradaydı. Bu fotoğrafik görünüşü çocuklar. Fotoğrafçı pek olarak fotoğraf olarak kaydediyor bunu. Işığın geldiği yerler daha parlak. Gördüğünüz gibi şeyler daha az. Neyse siliyorum bunu. V-Ray diye bir şey programı. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok.
Hocam.
Peki. Üçüncüyü şey yapıyorum. Bunları benim aslında atölyede bilerek bir yaparak göstermem lazım size.
Ama ne yapayım, imkan böyle. Ne yapayım, ne yapayım, nasıl anlatayım bu çocuklara dedim. Böyle bir şey buldum. İlk defa yapıyorum bunu da. İlk defa böyle bir ders anlatıyorum çocuklar. Bunu da aynı yapıyoruz çocuklar. Bunun da şurasında bir budak var. Gördüğünüz gibi burada özellikle buraya getirdim. Onu da söyleyeyim. Özellikle buraya getirdim şeylerde, dokularda. Bakın bu tarafında yoktur. Bu tarafını ilgilenmediği için şey yapmamız için bizi. Aynı şeyi bir öncekinde yaptığımız aynı şeyi buna da yapıyoruz. Ee, M Enter diyelim. Enter'la da, M Enter'la da gitmez ama aslında neyse. Buradan almayalım, şuradan alalım.
Hocam gözükmüyor bende.
Efendim?
Bende gözükmüyor.
Değil mi? Bir dakika o zaman hemen. Evet, onu hatırlatın çocuklar. Ben bazen unutuyorum. Tamam mı? Şimdi gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam. Şimdi geliyoruz çocuklar. O olmadı. Şuradan tutacaktım. Buradan tuttuk. Ondan sonra buradan hafif indirdik çocuklar. Tamam mı? Böyle yaptık mı? Şöyle yaptık. Yapıştırdık. Sonra biraz önce yaptığımız gibi bakın çocuklar. Şu sol üstte bakın. Sol üstte bakıyor musunuz? Görüyor musunuz? Bakın şurada bir kalem var.
Evet hocam.
Kalemle ne, ne yapılır? Çizgi çizilir. Anladınız mı? Bu programın ne kadar kolay olduğunu anlatmak için gösteriyorum. Burada ne var? Silgi. Çizdiğiniz şeyleri bununla silersiniz. Silgiyle silersiniz. O kadar basit ki. Çember çizmek istiyorsanız buradan öyle C enter bilmem oraya gidip de oradan oradan AutoCAD'deki gibi hani buradan karıştır bunu al vesaire falan değil ama şunu söyleyeyim. AutoCAD iki boyutlu pro çizimler için bir numaradır. Üstüne yoktur ama üç boyutlu çizimlerde AutoCAD'in fersah fersah geçmiş programlar var. Yüz yüze pek göremiyoruz birbirimizi. Görsek ben alternatif programlar üzerinde bir araç bakıyorum da bakıyorum da AutoCAD'i geçen çok program var. Evet, neyse devam edelim. Kalemimizi aldık. Şeyi de koyduk. Bunu çizdik. Burayı çizdik. Çeviriyoruz. Kalemle burayı evet, şöyle yapalım. Heh. Çizdik. Çeviriyoruz. Çizdik. Tamam. Çizdik. Üçünü de çizdik. Şimdi şunu M ile şöyle uzaktan alayım. Aldım mı? Şimdi şunu çıkardım mı? Değil mi?
Evet hocam.
Peki çıkardım. Bunu da tuttum. Buraya şöyle aldım. Ee, biraz her iki taraftan da eşit fazla fazlalık çıksın çocuklar. Şöyle olsun yani. Oldu mu? Şeyi yok ettik mi? Bunu masif ağaç üzerine yaptığımızı düşünüyoruz tabii ki.
Hocam.
Masif ağaç üzerine yaptığımızı düşünüyorum. Çocuklar şuradan ay kaçtık. Şuradan şurayı çiziyorum.
Şuradan da şurayı çiziyorum. Efendim şöyle, şöyle burayı yok ediyorum. Ha, bir önce şey yapmam lazım tabii ki, pardon. Ee, Explode'la patlatmam lazım. Efendime söyleyeyim. Şuradan. Üst tarafı tamam mı? Geliyoruz şuraya.
Evet.
Şuradan. Ee, ha, patlattığımıza göre gerek yok şeye. Başka bir yere çizmeye gerek yok. Şuradan şu hizaya getiriyorum. Şurada da gene bir çıkıntı var gördüğünüz gibi. Değil mi? Evet, küçük bir çıkıntı var. Buradan da şu hizaya getiriyorum.
Evet hocam.
Burayı şey yapmadım. Şimdi uğraşsam düzeltirim de onu şöyle vaktinizi almayayım boşuna. Efendime söyleyeyim. Geldik şuraya. Geldik. Şuraya tekstürünü de düzeltelim bunu. Tekstür bak şurada. Pozisyon. Efendim o tekstürünü de aynı yöne getirdik. Oldu mu çocuklar? He?
Oldu.
De ki bunu testereyle şeyle falan yapmışım. Ama siz mantığını anladınız olayı değil mi? Yani istenmeyen yerleri yok etme.
Evet.
İstenmeyen yerleri yok etme bu şekilde. Tabii ki bu çizgi bu kadar kalın görünmez. Bir de bunun renderını alalım çocuklar. Şöyle ortaya getireyim. Şöyle mesela getireyim. Bir render alalım. Göremiyorsunuz bu render'ı. Şöyle göstereyim size. Ay bu değil. Şu. Neden bu şey oldu? Karanlık oldu. Şundan dolayı karanlık oldu. Ben şimdi şuradan şey şeyimiz çok uzakta kaldı ışığımız. Neyle? Işığı yaklaştırayım biraz. Hop şöyle yaklaştırayım. Evet. Evet. Şimdi çok güzel olacaktır. Bu ışık çocuklar, o gördüğünüz mavi şeyli. Işık kaynağı.
Bizim ekran dondu hocam. Bende bir şey gözükmüyor.
Şimdi göstereceğim size şimdi.
Benimki arkanda siyah şey var.
Şunu, şunu, şunu şimdi görüyor musunuz?
Evet.
Görüyoruz.
Tamam. Şimdi e, şuradaki render butonuna tıklıyorum. Evet. Şimdi şeyi paylaşayım. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar nasıl? Karanlıktı, şimdi aydınlık oldu değil mi? Işığı yaklaştırdık ya, bakın şuralarda da şeyler var. Bakın karıncalama var. Yavaş yavaş düzeliyor karıncalama. Bizim şey, ek yerimiz de şurası. Görebiliyor musunuz?
Evet.
Gördük hocam.
Temiz güzel oldu değil mi?
Güzel.
Yeni gelen var mı çocuklar? Şöyle bir bak bakayım. Işıl Kökçü, Yiğit Özkan. Yok, yeni gelen yok. Evet. Yani ben asıl çocuklar.
Kapatıyorum. Tekrar e, şurayı açayım. Durum bu çocuklar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu e, konumuz şuydu. Tekrar burayı şey yapayım. Evet. Yüzeyi ahşap ile onarma. onarma. Ee, şimdi bunları sonra şey yaparız arkadaşlar. Bakın aynı şeyi yapmış. Görüyor musunuz? Efendime söyleyeyim.
Hı hı.
Bakın matkaplar şöyle. Biraz önce göstereyim. Bu matkapla içini oyuyoruz. Bu matkapla da gidip başka yerden e, temiz bir parça alıyoruz. Şu ortası çıkıyor. Ortası yuvarlak olarak çıkartıyor. Götürüyoruz. Aynı kalitedeki, aynı genişlikteki matkapların deldiği deliğe.
Iskarpele değil mi olur hocam şunlar?
Efendim?
Iskarpele değil mi bunlar?
Şu iskarpela, şunları diyorum. Bakın şu soldaki resim budak matkabı diyor ya, görüyor musun?
Tamam tamam hocam, ben onu anladım.
Ha yok, iskarpeleler biliyorsun.
Iskarpeleyi sor.
Düz kalem, iskarpele bunlar bunlar biliyor. Evet, bunlar iskarpele. Şunu ben şunu kastettim çocuklar. Ee, şurada bir förstner matkabı dediğimiz matkap var. Bununla aynı zamanda e, mobilya kapaklarının menteşeleri vardır.
Tamam hocam. Anladık onu.
Kapaklarının onun yer, menteşe yerleri delinir. Bir de şu var, ters matkap. E, bu da o demin yuvarlağımız var diye bizim o yuvarlağı bu yuvarlağı deler. Bu da o yuvarlağın kendisini çıkartır. Yani alıştırma derdimiz yok. Hani orası sıkı sıkıya geçme derdimiz yok. Zaten kendiliğinden oluyor onlar. Bakın burada da zaten yapmış şey.
Hmm.
Görüyor musunuz çocuklar? Bakın önce matkapla delmiş. Budağı. Gördük mü?
Hocam ben, ben bunu biliyorum ya. Gördüm ben bunu.
He, tamam. O zaman e, yani aslında çok kısa geçilecek bir şey ama mantığını anlamadığınız için ondan sonra da temiz bir yerden bir şey parça almış ve çıkarmış.
Ha,
Tutkallamış, zımparalamış, şey yapmış ve tertemiz yapmış. Bugünlük bu kadar olsun. Saat kaç? Daha var vaktimiz, iyi.
Altıyı dört geçiyor hocam.
Var daha ee, dört.
on dakika var.
Evet, on bir dakika var, on dakika var. Devam edelim. Bu ışığı yakayım ben çocuklar. Ben kara şey oldum.
Hocam manzaranız güzeldi.
Efendim?
Manzaranız
Ha,
Manzaranız çok güzel.
güzeldi.
havayla sesleniyorum size çocuklar. İşte aslında arka planı, arka planı değiştiriyorsunuz ya. Değiştirmiştim bu geçen bir sınıfa dersim vardı. on iki M'ye, evet. Ben değiştirdim. Onlar da başka bir şeyler değiştirmeye başladılar. Böylece şey yaptık, öyle kalmış. Onu düzeltirim ama. Ee, evet. Şimdi yüzeyi kaplamayla onarma arkadaşlar. Kaplanmış yüzeyler bazen şöyle hatalar veriyor. Kaplamalar iyi yapışmıyor. Hızlı geçeyim bunu. Kaplama hızlı yap, şey yapmıyor. Diyelim kaplamalar kalkmış oluyor. Kaplamalar kalkmış oluyor. Kaplama kalkmışsa, onarma imkanı varsa e, kaplama yapışmıyor. Yapışmıyorsa enjektörle bu kaplamayı kaldırıp altına tutkal sıkıp tekrar yapıştırabiliyoruz. E, çok şey olmamak kaydıyla tabii. Dalgalanmalar bunlar bunlar şey hataları çocuklar, pres hataları. Çok fazla şey yapmak istemiyorum. Ee, çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum.
E, efendime söyleyeyim. Ek yeri açılmış kaplama. Ek yerleri şimdi tabii ki siz şey bakın ezilmiş kaplama. Görüyor musunuz çocuklar?
Evet.
Bu önemli. Ezilir genellikle. Benim biraz önce e, şeyde programda, SketchUp programda şey yaptığım doku da ezilmiş bir dokuydu zaten. Özellikle seçilmiş ezilmiş bir dokuydu. Ee, şimdi bir mobilyanın üzerinde vernikten önce ezildiyse o ezik haliyle vernikleyemeyiz çocuklar.
Hı,
Orayı düzeltmemiz lazım. Nasıl düzeltiriz? İki türlü düzeltebiliriz. Ee, bir zımparalayıp o ezilik, ezil, ezilme seviyesine getirebiliriz. Zor bir iş tabii ki. Dip çıkabilir vesaire. Çünkü kaplamaların kalınlıkları yarım milimetredir arkadaşlar. Fazla değildir. Peki başka ne yapılabilir? Suyla ıslatılır arkadaşlar. Suyla ıslatırız yüzeyi komple. Böyle şorul şorul suyla değil tabii ki. Nemli bir süngerle. Anlatabiliyor muyum? O yiyen şey, o ezik kısım şişer.
hı.
Kabarır. Ezik kısım şişer, kabarır. Ee, ondan sonra kuruduk.
Sadece ezik kısmı mı suluyoruz hocam?
Efendim Işıl?
Sadece ezik kısmı mı sulanıyor?
Ezik kısma sürülebilir. Evet, sadece ezik kısmı, aynen. Sadece ezik kısma sürmek yeterli. Ee, suyu. Sadece ezik. Kabartır. Kabarttıktan sonra kuruması beklenir. O kabarık öyle kalır. Ondan sonra bir zımpara yapıp düzeltebiliriz. Ama çok, tabii abartılı eziklikleri yapamayız tabii ki. Yani onun belli bir şeyi vardır. Atıyorum yarım milimdir. Yarım milimden daha azdır. Bunlar şey yapılar, düzeltilebilir ama iyice ezilmiş, çakılmış, üzerine bir şey olmuşları e, onun bir oranı var.
Hı hı.
Fazla şey yapamayız. Bir şeyimiz daha var. E, yöntemimiz daha var ama pek kullanılan bir yöntem değil. Çok çok eskiden kullanılıyordu. E, şimdi sen biraz önce dedin ya, sadece ezilen kısımlara mı süreceğiz? E, bu ispirtoyla yakıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz ispirto var ya, tuvalet ispirtosu denir veya şey şeydir, evet.
Evet.
Onunla ama bütün yüzeye sürmemiz lazım. O ispirtoyu bütün yüzeye sürmemiz lazım. Neden bütün yüzeye sürmemiz lazım? Çünkü e, böyle döküldüğü yer leke yapıyor. Döküldüğü leke, leke yapıyor ve iz yer, izler belli oluyor. Onun için komple bütün yüzeye sürdüğümüz zaman bütün yüzey aynı olduğu için e, leke, etrafındaki lekeler belli olmuyor. Ondan sonra sürdükten sonra kibriti çakıp yakıyoruz. Biliyorsunuz ispirtonun tutuşma sıcaklığı çok düşüktür. Hatta elimizi bile yakmayabilir yani o derece. İnsanlar berberlerde, erkek berberlerinde kulaklarını bile ispirto bazen şeyle yakarlar biliyorsunuz. Kıl, kulak kıllarını yakar.
Evet hocam.
Aha, aynı onun gibi. Öyle çok fazla aşırı şey yapan değildir ama tehlikelidir tabii, yangın çıkartır. Ee, bu şekilde de aynen lifleri kabartabiliriz. Demek ki iki türlü kabartabiliriz. Ya, e, zımparayı saymıyorum. Ya suyla ya da e, şeyle, ispirtoyla ben zımp, e, suyu tercih ederim. Evet.
Bu biraz önce koyduğum üçgen parça vardı. Hani parçanın köşesinde bir yuvarlak bir şey vardı, leke vardı. Onu şey yapmak için çıkardım. Ben kalemle çizdim ama aslında kalemle çizdikten sonra şununla kesilir arkadaşlar. Bununla ya da bir falçatayla, falçatayı biliyorsunuz hepiniz. Bununla ya da falçatayla kesilir.
Evet.
Bunun adına kaplama testeresi diyoruz arkadaşlar. Şunlar kaplama biliyorsunuz herhalde. Değil mi?
Evet.
Kaplamayı görmüşsünüz en azından.
Parke kaplaması falan.
Gördük hocam.
Ha, parça kaplamalardan bu sene de iş yaparsanız bunlar şeydir çocuklar, gerçek ağaçtan e, çıkarılmış yarım milimetre, sıfır beş sıfır altı milimetre, bir milimetre bile değildir bakın. sıfır beş sıfır altı milimetre genişliğinde ağaçlardır. Ne olur bunlarla? Mesela e, değerli bir ağaçtan bir mobilya yapacağız. Düşün, komple o değerli ağaçtan yaparsak bir tane mobilya çıkarsa e, bunları kaplama haline getirsek içi sunta veya başka bir şey, M D F, yüzeylerini de bunlardan kaplarsak on tane, yüz tane değerli mobilya çıkar. Doğru mu?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bunları bu şekilde kullandıkları için kaplamalar genellikle kaplama, kaplama bile kullanılmıyor artık şimdi görüyorum. Kaplama kullanan bile az, az. Ee, M D F lam, suntalam kullanıyorlar. Kesiyorsunuz. Yani biraz kafası çalışan bir adam bunu evinde bile yapar neredeyse mobilyayı. Öyle söylesem yeridir yani. Hatta büyük marketler, yapı marketler var işte Bauhaus, efendim Tekzen, yok bilmem ne, Koçtaş var. Bunlara parça listenizi verin. Diyelim ki kafanızda bir şey var. Dolap yapacaksınız eve. Parça listesi çiziyorsunuz. Parça listesini kendiniz hazırlıyorsunuz. Çıkartıyorsunuz parça listesi. Şu kadar işte iki tane yan efendim şu ölçülerde, işte raflar şu ölçülerde diye veriyorsunuz. Onu size kesiyorlar. Götürüyorsunuz evde. Ön yüzlerinde cumbaları var ya arkadaşlar. O cumbalarında kenar bantları var. Ütüyle evinizdeki bildiğiniz evinizdeki ütü var ya.
Hı,
Ha, o ütüyle de yapıştırıyorsunuz şeye.
evet.
O ütüyle de yapıştırabilirsiniz. Ee, ütüyle araya bir bez veya kağıt parçası koyun şeyin arasına, yoksa ütünün altı tutkal olur, yapış şey yapar, anneniz döver sizi ona göre. Ee, eğer aklınızda olsun yani.
<laughs>
Ama yapılan iş normal ütüyle yapılıyor, onu söyleyeyim. Bildiğimiz evdeki ütüyle yapılıyor. Ya, ya yapıştırıyorsunuz, bir alıyorsunuz, bir de, bir de alıyorsunuz, al sana mobilya.
Biliyorum hocam, biliyorum onu.
Şu anda piyasanın durumu hep öyle. Evet, devam edelim. Alıştırma, yapıştırma, geçtik bunları. Ee, geçtik bunları. Bunları da geçtik. Demin, demin kişi anlattığım şeyin burada uygulamış. Görüyor musunuz P D F'inizde? Demin üçgen şeklinde kesmiş parçayı. İşte tutkal yapılamış. Sonra yapıştırmış presle. Presle yapıştırmış. Kuruduktan sonra kağıdını vesaire. Kağıt, çocuklar şuraya tahta yapıştırıyor. Tahta baskı olsun diye tahta koyuyorsunuz ama mutlaka altına bir kağıt koymanız gerekiyor. Şurası bakın. Kağıt koymanız gerekiyor. Bir daha çıkaramazsınız yoksa şu ağaç parçasını. Yapışır şeyle beraber. Tamam mı? Unutmayın kağıt koymayı. Unutmayın. Evet.